Büyük Plan kanalından selamlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, 30 milyar dolar hedefli HYT, 30 Yüksek Teknoloji Yatırım Programı'na 4 yeni çağrı daha eklediklerini duyurdu. Bakan Kacır, sosyal hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, HYT, 30 Yüksek Teknoloji Yatırım Programı kapsamında 4 yeni çağrının daha ilan edildiğini belirterek, çağrıların hedef ve kapsamlarına ilişkin bilgi verdi. HYTA Veri Merkezi çağrısı ile yüksek kapasiteli, güvenli ve enerji verimli yatırımlarla Türkiye'ye yeni veri merkezlerinin kazandıracağına dikkati çeken Kacır, hedefimiz, veri merkezi kapasitemizi 250 MW düzeyinden 2030 yılında 1 GW yükseltmek ifadesini kullandı. Kacır, HYTA yapay zeka çağrısı ile sanayiden sağlığa, finanstan kamu hizmetlerine kadar tüm alanlarda yapay zeka temelli dijital dönüşümü hızlandıracaklarını ifade etti. HYTA Kuantum çağrısı ile klasik hesaplamaların ötesine geçen kuantum teknolojilerinin ülkemize kazandıracağını bildiren Kacır, Türkiye'nin bilimsel bağımsızlığına güç katacak bir sıçrama başlattıklarını belirtti. HYTF Endüstriyel Robot çağrısı ile robot teknolojilerini sadece kullanan değil, geliştiren, üreten ve dünyaya ihraç eden bir ülke olmayı hedeflediklerini kaydeden Kacır, 2030 yılında 200 bin endüstriyel robotun kullanılmasına yönelik yatırımları hızlandırırken, bu ihtiyacın yerli üretimle karşılanmasına yönelik destekler sunuyoruz ifadelerini kullandı. Kacır, HYT 30 programıyla 2030 yılına dek 30 milyar doların üzerinde yüksek teknoloji yatırımının hayata geçirileceğini belirterek, dijital dönüşüm sürecimizi hızlandıracak, üreticilerimizi küresel rekabete hazırlayacak adımlar atmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milli teknoloji hamlesi ile Türkiye'yi yüksek teknoloji üretim üssü haline getirmekte kararlıyız açıklamasında bulundu.